Bir Gurs Söylencesi. Hacı Osman Kalesi seyir terasında Mardin'le göz gözeyim. Salmışım ayaklarımı boşluğa, bulutlara dokunasım gelir. Ben dolu dizgin. Virane Bizans Kalesi, Herzem Köprüsü, Artuklu Medresesi, Osmanlı Değirmeni ve Cumhuriyet'in ışıyan hesiyim. Namı diğer Zırgan'ın hamarat anası Deli Pınar. Yörenin ekmek turfanda teknesi, cazibe merkezi, kültür ve inanç dokusuyum. Bereket kervanları bende yüklenirdi. Bayır bucakta zılgıtlarla karşılanır, sofralar benimle şenlenirdi. Atom karınca derlerdi bana. Tepemde leylekler, bülbül, kumru, at kişnemesine karışan nal sesleri, çerçi ve yamaçtan yamaca avaz yankısıyla uyanırdım. Misafir baş tacımız, büyüye saygı şiarımız, kanaat da aşımız, komşu ise güvencemiz, şelale dibinde büyüyen bahtiyar çocuktum. Ben helak olma pahasına değirmen suyumu Hes'e ikram ettim. Yörenin aydınlık geleceği için, şimdi ise mum ışığındayım, vefa neredesin? Piri devran, her hazan ufukta bir yoldur fermanı ile hayatım değişti. Ayrılık, gurbet ve sıla kabusu zaman olup kemirdi beni. Ve oluktan son çakçak düştü ki heyhat. Kapanan bir devrin alarm zili veya beli kırılan vadinin çadırdayan kemik sesiydi sanki. Hey gidi bereket abidesi değirmenci. Teknoloji vurgunu koca çınar. Gursu da koluna takıp gittin meçhule doğru sessiz ve gümansız. Senden geriye vadinin kısmen yeşil örtüsü, pınar başında kutsanan balıklar ve ak değirmen enkazı başında zümrüdü anka bekliyorum. Mehmet Said Ekinci, Ali Paşa Mahalle Muhtarı. Saygılarımla.